Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, hepiniz yayınıma hoş geldiniz. Evet, bugünkü konu borsada neye yatırım yapıyorum? Arkadaşlar, ben borsada ucuz ne ise ona yatırım yaparım. Herhangi bir böyle hisseye aşık olma veya sektöre aşık olma gibi bir durumum yoktur. Herhangi bir şeyi ucuz olarak alırım, pahalanınca satarım, döner ucuzu tekrar alırım, onun tekrar pahalanmasını beklerim. Sanırım benim bu metodumu hepiniz biliyorsunuz. Ondan önce dediğim gibi yine kahvemizi aldık. Arada bir boğazımız gıcıklanırsa kahvemizden bir yudum alırız. O yüzden şimdiden kusura bakmayın. Değerli arkadaşlar, Finans Sohbet kanalı olarak burada hiç kimseyi amacımız eleştirmek değil. Herkesin kendine göre bir düşüncesi var. Herkesin kendine göre görevleri var. Herkes de o görevleri yerine getiriyor. Bizim burada Finans Sohbet kanalı olarak nedir görevimiz? Finans çerçevesinde, ekonomi kuralları çerçevesinde insanlar yanlış kararlar alabilirler, doğru karar alabilirler. Amacımız bunları eleştirmek değil. Biz alınan bu doğru kararlar doğrultusunda neye nasıl yatırım yapabiliriz veya alınan bu yanlış kararlar doğrultusunda neye nasıl yatırım yapabiliriz? Sonuçta ekonomiyi düzeltecek, ekonomiyi tamir edecek veya ekonomiyi müreffeh ülkeler seviyesine getirecek sorumlu kişi ben değilim. Ben tabii ki benim de kendime göre fikirlerim var. Ekonomi ve finans konusunda bir analist olarak diyelim veya bir trader olarak diyelim veya bir amatör yatırımcı olarak diyelim. Artık adını veya üstad olarak diyelim. Siz artık bana ne şekilde hitap edersiniz? Elbette kendi tecrübelerime göre bazı fikirlerim var. Bu fikirlerimi ben burada söylüyorum. Ama anlayan anlar, anlamayan anlamaz. Baktım anlıyorsa ben ona göre pozisyon alıyorum. Baktım anlaşılmıyorsa ben ona göre pozisyon alıyorum. O bağlamda sonuçta neye ne şekilde para yatırmamız gerekiyor? Global konjüktür ve memleketin siyasi ve ekonomik konjüktürü neye doğru gidiyor? Onlara göre pozisyon alıp paramızı kaybetmeyip paramızın üzerine para katmaya amaçlamış bir kanaldır. Ancak alta çok şiddetli eleştiriler geliyor. Bu eleştiriler evet bazen takmayalım diyorsunuz ama bazen de deniyor ki işte Selçuk Bey siz neden hükümeti eleştirmiyorsunuz? Arkadaşlar benim görevim burada hükümeti eleştirmek değil. Benim burada görevim doğruları söylemek ama hükümette veya ekonomi söz sahibi olan insanlarda bu kararı uygulamak, son sözü söylemek onların görevidir. Ama yanlış olur ama doğru olur. Bu o zaman ben ne yapıyorum? O sonuçlara göre dolar yükselecekse arkadaşlar bu karardan sonra dolar yükselir diyorum. Veya bu karar eğer şöyle şöyle olursa piyasa böyle böyle olur veya dolar böyle böyle olur. Ama şöyle yaparlarsa böyle böyle olur deyip sizlere bir çerçeve çiziyorum. Ancak dediğim gibi bunları eleştirmek Finans Sohbet'in görevi değil. Çünkü gerçekten eğer o noktaya gelirsek gerçekten burası Kel Ali'nin bağına döner. Kel Ali'nin bağı dediğimiz yani düzensiz bir bağ, karman çorman bir bağ. Yani böyle tarlada düzgün olmayan işler olur. O yüzden burada hepimiz birlikte buraya ortak amacımız nedir? Bir araya gelmek. Peki tüm bu bilgilerin ışığında bir araya her görüşten adam bilgiler, her görüşten adam buraya toplayarak. Çünkü neden? Dolar yükselecekse yükselecek diyorum. Düşecekse düşecek diyorum. Pahalanacaksa pahalanacak diyorum. Dolar düşecek deyince başka bir partiden, dolar yükselecek deyince de beni başka bir partiden diye suçlamayın. O yüzden peki ben bu ekonomik konjüktür arasında neye yatırım yapıyorum? Şimdi arkadaşlar bu neye yatırım yaptığımı size söylemeden önce ben size şunu ifade etmek istiyorum. Şimdi aslında biz bu memleketin gidişinden yani hepimiz sorumluyuz. Yani her bir birey sorumlu. Neden sorumlu? Ekonomi kurmaylarından siyasetine kadar, siyasetinden vatandaşına kadar, vatandaşından bürokrasisine kadar hepimiz sorumluyuz. Çünkü burada Türkiye'de şöyle bir kültür vardır arkadaşlar. Çok basit bir şey söyleyeyim ben size. Bu kültürü yıkamadığımız sürece, bu kültürü, ekonomik kültürü darmadağın etmediğimiz sürece bizden ne köy olur ne kasaba olur. Ve bazen siyasiler ta 1938'den beri gelmiş olan siyasiler 3 aşağı 5 yukarıda hepsi de aynı rengin farklı tonları. Çok farklı şeyler değil arkadaşlar. Sizlere bunu samimi olarak söylüyorum. İşte bu siyasilerin 1938'den beri yanlış almış oldukları kararlardan dolayı Türk halkında çok saçma sapan bir ekonomik kafalarında modelleme oluyor. Bu da son derece normal. Yani vatandaş kendi reaksiyonunu kendi belirliyor. Çünkü ne yapacak vatandaş? Aslında nedir? Dış ülkelerde devlet birey içindir. Bizde ise birey devleti yaşatmak içindir. Ya böyle olunca sürekli ezilen, sürekli dayak yiyen, sürekli böyle geliri kaybına uğrayan dar gelirli veya mavi yakalı veya beyaz yakalı kişi oluyor. Hal böyle olunca bu konjüktür, bu ekonomik modelden dolayı da Türk halkını suçlamıyorum. Yani siz bugün Amerikan halkını da getirsiniz bu Anadolu topraklarına, Avrupa halkını da getirsiniz bu topraklara, Japonya halkını da getirsiniz bu topraklara. 1938'den beri böyle saçma sapan ekonomik bir düzen ve saçma sapan bir ekonomik yapı içerisinde bıraksanız o insanlar da aynen Türk halkı gibi davranırlar. Daha açık olmak gerekirse şunu ifade etmek istiyorum arkadaşlar. Mesela 5 milyon TL paramız var. Yani hep beraber oturduk. Yani siz işte sen, o, bu, şu hepimiz şu şekilde oturduk. 5 milyon TL paramız var. Diyoruz ki 5 milyon TL Orta Anadolu'da veya İstanbul'da, İzmir'de, Ankara'da oturduk mesela. Ya benim arkadaş Ahmet 5 milyon lira param var ya. Ne yapmayayım, ne yapabilirim, nereye yatırabilirim? Şimdi muhabbet şuna döner arkadaşlar. Bu ekonomik kültür modelinde. Denir ki 5 milyon lira mı var? Yapma ya. Ya şurada çay yolunda bir dükkan var. Abi kirası 100 bin lira. Kirası 100 bin lira. Abi al orayı. 100 bin lira aylık şey alırsın. Kira alırsın. Aa ense yat. Televizyon izle. Pikniğe git. Güneşlen. Enseye buzlu badem. Bacaklarını Antalya sahillerinde güneşlendir. Her ay dükkandan 100 bin TL kira geliyor. Hiç uğraşma. Öbürü der ki abi şurada işte İncek'te şurada bir arsa var. 5 milyon TL oraya yatır. Abi 2 yıla kadar 5 milyon TL 10 milyon TL olur. Hiç şey değil, hiç sorun değil. Öbürü der ki abi şurada bir daire var. O daireye al, o daire iki tane oradan daire alırsın. O dairenin kirası 20 bin liradan 40 bin liraya eder. Şimdi arkadaşlar bu bir ekonomik kültürdür. Bu ekonomik bir modellemedir. Tamam mı? Şimdi burada ben mesela bir arsa aldım diyelim 5 milyon TL'ye. 2 yıl sonra hiçbir şey yapmadım. Hani bazı arkadaşlar diyor ya faiz haram, faiz haram filan deniyor ya. Yani o konuya da geleceğim. Yani ben aslında hep beraber saçma sapan yatırım araçlarından dolayı hepimiz daha fazla suçluyuz. Çok açık söylüyorum ben size. Hani diyoruz ya bazen faiz haramdır diye. 5 milyon lira gittim ben İncek'te bir arsa aldım. 2 yıl sonra hiçbir şey yapmadım. Bu televizyonun önünde oturdum. Meyvemi yedim. Kahvemi içtim. Çayımı içtim. Yani hiç kendimi, vücudumu yerden kaldırmadım diyelim. 2 yıl sonra adam dedi ki beyefendi sizin arsanıza 10 milyon TL verelim. Verdim ya 10 milyon TL. Peki bu günah değil mi? Ben 5 milyon TL'ye almışım. 10 milyon TL'ye hiçbir emek sarf etmeden, hiçbir çaba sarf etmeden, hiçbir üretim yapmadan, hiçbir güç yapmadan 10 milyon TL'ye satıyorum. Ha aslında oradan gelen gelir günahtan bahsetmiyorum ben. Yani şunu diyorum. Aslında böyle herkes böyle düşüne düşüne yani gayrimenkul gibi pasif bir yatırım aracına, pasif bir şeye yani arsa olsun, dükkan olsun, daire olsun yani para yatırılıyor ve Türkiye'de bu sefer tasarruf eksiği açığı çıkıyor. Tasarruf eksiği açığı çıkınca bankalar sendikasyon kredilerine gidiyorlar. Bugün bankalar %6'dan euro ve dolarla borçlanıyorlar. Peki bankaların borçlanmış oldukları bu sendikasyon kredilerinin %6, %7'den nerelere borçlanıyorlar? Nerelere veriyor? Bunu da Avrupa'ya veriyor. Peki bu %6'yı banka borçlanıyorsa biz kaç ödüyoruz? %7 ödüyoruz. Peki bunu banka mı ödüyor? Hayır. Bunu sen ödüyorsun, ben ödüyorum. Ondan sonra Türkiye'de para yok değil. Türkiye'de para çok var. Ama para ya arsaya yatırılmış, ya daireye yatırılmış, ya dükkana yatırılmış. Pasif kaynaklara yatırılmış. Adam dönüp daha sonra o sendikasyon kredisini bugün Akbank'a 1 milyar dolar vermiş. İş Bankası'na 1,5 milyar dolar vermiş. Garantiye 1 milyar dolar sendikasyon kredisi veriyor her yıl. Adam dönüyor geliyor senden daire istemiyor. Senden arsa da istemiyor. Senden dükkan da istemiyor. Benim vermiş olduğum dolarları bana faiziyle geri ver diyor. İşte bizler bu elimizdeki birikimleri sürekli üretim yerine değil, imalat yerine değil, sanayi yerine değil, Pasif kaynaklara yatırdığımız sürece bu faiz işinden kurtulamayız. Aynı soruyu, aynı şeyi Amerikalı'ya gidin veya bir Alman'a gidin. Alman Hans otursun. Desin ki 5 milyon euro param var. Ne yapabilirim? Yemin ediyorum o masa etrafında oturanların hiçbiri ya şurada ev var, git şu evi al, şu 3. evi al, 5. evi al, 4. arsayı al, kimse demez. Herkes der ki ya şurada bir ayakkabı fabrikası var. O ayakkabı fabrikasının ayakkabı bağını üreten bir atölye var, makineler var, onları alalım, oradan biz imalat yapalım. Veya şu bardağı üreten bir fabrika var. O fabrikanın ham maddesini getiren bir atölye var. O ham madde taş ocağını satın alalım, onu işletelim. Veya ne bileyim bir arabanın, lüks bir arabanın segmentinin bir parçası var. Bir şanzıman kolu var. O parçayı biz üretelim, oraya yatırım. Yemin ediyorum Avrupalı bunu söyler. Hiçbir Avrupalı 3. evini, 5. evini, 6. dükkanını, 8. arsasını alacağını tahmin etmiyorum. İşte bütün bu ekonomik kültüründen dolayı, bakın baştan da ben bunu söylüyorum. Türk halkının böyle bir ekonomik kültürünün olmasından dolayı suçlamıyorum. Kızmıyorum da. Çünkü 1938'den beri 2021 yılına kadar gelen hükümetler hala bu faiz, dolar, banka üçgenini çeviriyorlar. Kabul ediyorum. Mevcut hükümet, bakın bunu da kabul ediyorum. 2002 yılında geldiğinde 2002 yılıyla 2012 yılı arasında bir 10 yıl bu faiz, dolar ve banka üçgenine dur dedi. Bunu kabul ediyorum. Ancak 2021 yılına geldiğimizde aslında Türkiye'de çok da fazla bir şeyin değişmediğini, tekrar banka, faiz ve dolar üçgeni içerisinde Türk halkının debelendiğini görüyoruz. Hal böyle olunca ben neye yatırım yaparım? Ben elbette ucuz bulduğum, ucuz gördüğüm, yani 20 yıllık dibine gelmiş olan X Bank'a yatırım yaparım. X Bank'a yatırım yaptım. Ben nereden aldım? 4.63'ten defalarca video çektim. İş Bankası'yla Akbank'tan. O zaman yok Akbank batacak, yok İş Bankası batacak, yok Yapı Kredi iflas edecek, şöyle olur. Ben diyordum ki arkadaşlar bunlar batmaz. Batacak bir durumları falan yok. Bunların hepsi numara, üçkağıt, yok karşılıksız kredileri dönecek, yok öz kaynak karlılıkları düşüktür falan. Arkadaşlar bunların öz kaynakları büyük olduğu için faizler ani arttı. Faizler ani artınca, faiz ani arttıktan sonra 70 milyar TL, 80 milyar TL öz kaynakları olan bir firmanın hemen anında faiz veya enflasyonla 3 ay sonra 6 ay sonra aynı tepkiyi vermesini beklemek yani ahmaklık olur. Bakın bu en hafif tabirimle söyleyeyim yani. Çünkü neden? O kadar hızlı faiz, yani %10'dan 2 ayda %18'e geldik. O %10'dan 2 ayda, yani Sayın Berat Albayrak %10'da biraz diretti. Sonra Naci Ağbal gelince bir anda %18'e çıktı. Bir anda 2 ay içerisinde %18'e faizler çıkınca 70 milyar 80 milyar TL öz kaynakları olan bankaların buna uyum sağlaması hemen olmaz. Peki bugün Akbank'a baktığımızda nedir? Akbank %19.14.9 öz kaynak karlılığı var. Yani %15.
Yani %15 çok fena bir rakam değil. Ve bugün Akbank'a baktığımızda 2019 4. ayda 7.4 milyar TL kar etmiş. Geçen sene bu dönem yani 2020'nin 9. ayında ne kadar kar etmiş? 4.4 milyar TL. Oranladığımızda yıllık net karlılıkta %68.18, yani %69 artış var net karlılıkta. Bir banka ne yapabilir arkadaşlar? Ve bugün 3.2 milyar TL çeyrekte, 3.25 milyar TL çeyrekte kar getirdi. Bunu yıllıklandırdığımızda arkadaşlar 13 milyar TL yapar. Bunu sermayesine böldüğümüzde hisse başı 2,5 TL yapar. Bunun daha 8 ay önce hissesi 4.60'tı. 2,5 TL hisse başı kazanç çıkıyor bu çeyreğe göre. Ben ne dedim? Arkadaşlar bu enflasyon rallisi olacaktır. Bu enflasyon rallisi bankalarda ve borsada olacaktır. Ve bankaların bunu ilk başta fiyatlamasa bile bunu zaman içerisinde, hatta ben önümüzdeki sene 11-12 milyar TL net karlılık işten bile değildir demiştim. Ama birçok insan hayır öz kaynak karlılığı çok kötü, sermayesi eriyor bilmem. Ya arkadaşlar sermayesi erisin ne olacak? 70 milyar TL bugün Akbank'ın öz kaynakları var. Buradan 1 milyar TL'yi bedelsiz alsa, sermayesine katsa, 5.2'den 6.2 milyar TL yapsa al sana sermayesini bedelsiz 1 milyar TL arttırmış olur öz kaynaklarından. Ne var? Banka bugün 13 milyar TL kar ediyor. 13'ü 9'a böldüğünüzde neredeyse 1,5 milyar dolar net karı olan bir banka. Nasıl batıyor? Birisi bana yıllık 1,5 milyar dolar kar eden bir bankayı batırma formülünü izah etsin. Yok efendim karşılıksız kredileri varmış, bilmem neyi varmış. Arkadaşlar bunları da çoğunu da varlık yönetim şirketlerine veriyorlar. Varlık yönetim şirketlerine %30'dan %40'dan satıyorlar. Yani 100 milyon TL sorumlu kredisi varsa bunun 40 milyon TL'sine banka diyor ki ben uğraşamıyorum diyor. Öbürünü aldı. Çünkü bunu uğraşacak enerjim de yok, vaktim de yok diyor. Aslında alır. Ha bir de şu var. Bankalar mesela mortgage krizi diyorlar. Ya arkadaşlar mortgage krizi 2008'de gayrimenkul fiyatları dibe vurdu. Gayrimenkul fiyatları dibe vurdu. Bankalar nakit para karşılığı rehin almış oldukları, ipotek altına almış oldukları gayrimenkul fiyatları dibe vurdu. Bankalar o yüzden battı 2008'de. Şimdi bakın banka diyor ki Allah'tan bu adam kredisini ödemesin de ben bunun gideyim dairesini dükkanını alayım diyor. Daireler, dükkanlar 3 kat fırladı. 3 kat fırladı. Yani banka gitmiş 500 milyon lira kredi vermiş daireye, daire olmuş 1,5 milyon TL. Banka bakıyor ki ulan diyor bu kredisini ödemesin de ben gideyim bunun dairesini ipotek koyayım. Nasıl batacak bu banka? Ha bu arada bazı arkadaşlar da diyor ki Selçuk Bey işte faiz günahtır, faiz söylüyor. Şimdi arkadaşlar bu elbette bu sizin düşünceniz ve saygı duyuyorum. Ancak bu şekilde de çok fazla eleştiri yapmanız hoş değil. Niçin? Çünkü benim babam bir bankacıydı.
Yani ben bankanın geliriyle, bir bankanın maaşını bankadan alan bir memurdu benim babam. Ve 3 çocuk okuttu. Ve diyorsunuz ki bankanın geliri haramdır, helal değildir, bilmem nedir. Bu da aslında bir laf söylerken de karşı tarafa nereye gittiğine de dikkat etmek lazım. Yani bu faiz ortamını, bu faiz enflasyonun sistemini bankalar yaratmıyor. Bankalar değil. İzah ettim ya, sen yaratıyorsun, ben yaratıyorum, o yaratıyor, bu yaratıyor. Bu ekonomik kültür yaratıyor, bu halk yaratıyor, bu toplum yaratıyor. Peki bu toplumu suçluyor muyum? Hayır. Peki bu toplum niye böyle oluyor? Çünkü 1938'den beri bu insanları yöneten siyasiler ekonomik modellemeleri ve siyasi modellemelerde hep hatalı ve yanlış kararlar aldığından dolayı bu bir sonuçtur. Sebep değil. Ondan sonra bankalar faiz alıyor. Bugün Amerikan bankaları niye faiz almıyor? İngiltere bankaları niye faiz almıyor? Almanya bankaları niye faiz almıyor? Bizden daha fazla Müslüman oldukları için. O yüzden arkadaşlar bazı eleştirileri de yaparken o kurumda, o sektörde maaş alıp çocuklarının boğazını besleyen, çocuklarını büyüten, maaş alan insanlar olduğunu da unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Önümüzdeki hafta sonu hafta kapanışı olacak. Onunla ilgili de belki bir video çekeriz. Allah'a ısmarladık diyorum. Bol kazançlar. Hoşça kalın.